Sigara tartışmasıyla başlayan gerginlikte Romanlar evlerinden edildi. Manisa'da yaşanan ayıbı Salihli'de Sefer Ayçe, Gördes'te Gamze Çıkar izliyor. Arkadaşlarımızdan son durumu almadan dün geceye bir gidelim. Manisa'ya komşu kent İzmir'de Romanların sokaklara döküldüğü anlara tanıklık edelim.
Otomobillerin taşlandığı, evlerin yakıldığı bu görüntüler Romanları sokağa döktü. yetmiş altı Roman vatandaşın Manisa Selendi'yi terk etmesiyle sonuçlanan olaylar İzmir'de protesto edildi. Karşıyaka Örnekköy'de bir araya gelen dört yüz kişi ellerinde bayraklarla yürüdü. Saldırıya tepki gösteren kalabalık Manisa'daki Romanlara yapılan ayrımcılığı protesto etti. İzmir'de bu gösteri olurken Manisa Valisi Cemalettin Güvenç ise Salihli'deydi. Çünkü Selendi'den ayrılmak zorunda bırakılan Roman vatandaşlar yerleşmek için Salihli'yi seçti. Vali Güvenç, Kaymakam, Belediye Başkanı, Emniyet Müdürü ve Şehitler Mahallesi'nin muhtarıyla bir toplantı yaptı.
Türkiye demokratik, özgür bir ülke. Vatandaşlar hür iradeleriyle nereyi tercih ederlerse orada yaşayacaklar.
Vali Güvenç bu toplantının ardından da Manisa'da Roman Dernek Başkanlarıyla bir araya geldi.
Toplumsal barışa katkı koymak adına tüm Selendili kardeşlerimizi, tüm sivil toplumu ve sağduyuya tekrar davet edip bütün kardeşlerimizi yine kendi iradeleriyle Selendi'ye dönmeleri noktasında taleplerimiz oldu kendilerinden.
Dernek başkanlarını dinleyen Vali can güvenliği endişelerinin yersiz olduğunu ve Romanların istedikleri yere yerleşebileceklerini yineledi.
İsteyen orada üç tane mülkiyeti olan, ev sahibi olan var. İsterse onlar, başkanlar bir daha görüşecekler, Selendi'ye göndereceğiz. Arzu ederlerse. Bunda hiçbir sorun ve sıkıntı yok.
Selendi'den ayrılmak zorunda bırakılan Romanların yaşamak istedikleri Salihli'de ise onlara yer bulma telaşı vardı.
Devlet olarak yapmamız gereken ne varsa yapmaya çalışıyoruz. En kısa zamanda bunların sonuçlanacağını tahmin ediyorum. Şu aşamada e, ev kiralama yöntemini uygulamaya çalışıyoruz.
A T V Haber Romanların oturacağı o mahalleyi buldu.
Şu anda Salihli Roman Mahallesi'ndeyiz. Selendi'den ayrılmak zorunda kalan Roman vatandaşlar Salihli'de yaşamayı tercih ettiler. Bunun üzerine Salihli Kaymakamlığı bir çalışma başlatarak en uygun yerin Roman Mahallesi olduğunu belirledi ve bunun için de bir çalışmalara başladı. Salihli Kaymakamlığı gelecek Roman vatandaşlar için ev bulma çalışmalarına başladı. İşte kaymakamlık tarafından kiralanan evlerden bir tanesi de burası.
Şehitler Mahallesi sakinleri de misafirlerini ağırlamaya hazır.
Bizim başımızın üstünde yerleri var. Buyursunlar gelsinler, biz sahip çıkarız.